Ali Koç'un açıklamaları var, dinliyoruz.
Sevgili Uğur Dündar Başkanımız söyleyecek her şeyi söyledi. Hiçbir şey bırakmadı. Ama eminim hem buradaki her bir kişinin hem de milyonlarca Fenerbahçe taraftarının kalbine, duygularına, düşüncelerine hepimize kendine has üslubuyla çok güzel aktardı. Sağ olsun, var olsun ve bu coşku her zaman daim olsun. Sevgili kongre üyelerimiz, çocuklarınız, özellikle çocuklarınızı sevgiyle kucaklıyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Sağlık ve huzur içinde ülkemizde barış ve refahın olduğu, ülkemizin potansiyeline her geçen gün daha da yaklaştığı hızlı adımlarla iyiliğin, adaletin, vicdanın hakim olduğu, sarı lacivert başarılarla dolu daha nice bayramlar diliyorum. Allah tekrarını nasip etsin inşallah. Bugün çok fazla konuşmayacağım. 30 Temmuz'da Yüksek Divan Kurulumuz var bildiğiniz gibi. Orada genel değerlendirmeleri yapacağız. Öncelikle 19. Akdeniz Oyunları'nda ülkemiz 319 sporcuyla katıldı. 43'ü Fenerbahçe'dendi. 108 madalya aldık ve 27 madalya da Fenerbahçeli sporcular tarafından ülkemize kazandırıldı. Tüm madalya alanları, özellikle kendi sporcularımızı canı gönülden kutluyorum. Onları alkışlamanızı rica ediyorum. Yine zor bir seneyi geride bırakıyoruz. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum. En son Akdeniz oyunlarında alınan başarı. Futbol takımımız tabii ki istediğimiz yerde sezonu bitiremedi. İstediğimiz tek yer vardı, o da şampiyonluktur. İkinci olduk. Ama futbol takımımızın son haftalarda özellikle Sayın İsmail Kartal'ın liderliğinde göstermiş olduğu performans, sadece aldığı sonuçlar değil, oynadığı futbol, tribünlerin kenetlenmesi aslında belki de bize ilerisi için bir ipucu veriyor demek istiyorum. Arkasından basketbol şampiyonluğumuz, erkek basketbol takımımız da burada canı gönülden tebrik ediyorum. Sonra yine basketbolda tekerlekli sandalyede bu son kısa dönemde yaşadığımız şu başarıların Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına girerken önümüzdeki sezon alacağımız, hedeflediğimiz pek çok başarının habercisi olmasını da canı gönülden diliyorum. Ve inşallah 100. yıl bu ülkenin, bu genç cumhuriyetin kurtuluşunda ve kuruluşunda rol alan Fenerbahçe'ye yakışacaktır. Ve inşallah Fenerbahçe 100. yılda her branşta, başta futbol olmak üzere en tepeyi hedefler ve şampiyon olur. Taraftarlarımıza da bir teşekkürü borç biliyorum. Bildiğiniz gibi çok kısa sürede satabileceğimiz biletlerin tamamı tükendi. Ve bu aslında Fenerbahçe taraftarının önümüzdeki sezonla ilgili beklentisini, inancını da en güzel göstergesi olarak görüyorum. Ve çok üzülüyorum. Benim ofisime de talepler geliyor ve pek çok talebi de karşılayamayacak durumda oluyoruz. Bu da tabii insanı üzüyor ama biletleri tüketen tüm Fenerbahçelilere canı gönülden teşekkür ediyorum. İlk maçımız 20 Temmuz'da Polonya'ya gidiyoruz. Oradan başlamak üzere her maçımızda, resmi, özel her maçımızda Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum ve yeni hocamız Sayın Jorge Jesus'un liderliğinde yaptığımız takviyelerle ama zaten sezonu çok kuvvetli bitiren takımımıza yapacağımız takviyelerle inşallah daha sezonun başından itibaren sergileyeceğimiz performansla, tekrar söylüyorum, şampiyonluğumuzun habercisi olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Tüm sporcularımıza her branşta, her turnuvada, her müsabakada başarılar diliyorum. Yolumuz açık, şansımız bol olsun istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu biliyorsunuz yeni seçimleri yapıldı, yeni atandı. Sayın Mehmet Büyükekşi ve Yönetim Kurulu'na şimdiden başarılar dilemek istiyorum. Kurullar yeni açıklandı. Kurullarla ilgili değerlendirmemi 30 Temmuz'da yapacağım. Şu an inceleme aşamasındayız ama gördüğüm kadarıyla en azından yönetim kurulu seviyesinde çok çok iyi bir niyet var. Şu ana kadar atılan adımlar son derece önemli adımlar. Hatta bazıları devrim niteliğinde, ne anlamında devrim niteliğinde? Şeffaflık olması açısından, adil rekabetin sağlanması açısından, tüm şüpheleri minimize etmesi açısından şu ana kadar çok kısa sürede çok önemli adımlar atıldı.
Bana göre en azından yakın tarihimizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gördüğü en kötü, en skandal Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu geride bırakmış bulunuyoruz. Ve bu yönetimin inanın Türk futboluna ziyadesiyle çok, çok ama çok tahribatı, güven unsurunun erozyonu, hakemlerin yaşandığı hepinizin malumunuz, her anlamda, maddi açıdan, sportif açıdan, idari açıdan, her açıdan büyük zarar vermiştir. Bunu toparlamak zaman alacaktır. O yüzden biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak yeni atanan Türkiye Futbol Federasyonu'na elimizden geldiği yardımı vermeye çalışacağız. Çünkü inanıyoruz ki, yönetim kurulu seviyesinde bunu söylüyorum. Onların inancı futbolu daha şeffaf, daha adil bir noktaya getirmek, dolayısıyla da tahribat gören marka değerini yükseltmek ve bunlar yılların erozyonu, bunları bir sezonda, bir senede toparlamak mümkün olmayacaktır. Ama onlara el uzatmamız lazım. Görürsek ki eski alışkanlıklar, eski yapısal süreçler, ilişkilerle yönetilen bir futbol olursa o zaman biz her zaman olduğu gibi tepkimizi de koyarız. Ama peşinen de bunu yapmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Şurada 3-4 haftada yapılanlar, açıklananlar, alınan kararlar bizim bilhassa benim söylediğimi defalarca duymuşsunuzdur. Hakemler de şöyle yapalım, VAR'la orta sahayı ayıralım, daha fazla gözlemci olsun, daha şeffaf olsun, teknoloji. Bunların hepsi şu an ifade edilen konular Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. İnşallah onlar da bu amaçlarını, samimi bulduğum amaçlarını gerçekleştirirler ve Türk futbolunu en kısa dönemde en azından doğru istikamete çevirip doğru adımlar atarlar. Bu olduğu müddetçe de biz de yanlarında olacağız. Hepimiz 100. yıla kilitlendik. Sizden bir ricam var arkadaşlar. Bu buradaki üyelerimizden çok tüm taraftarlarımıza, tüm camiaya bir seslenişimizdir. Daha Bismillah demedik. Türkiye'ye gelebilecek şu anki imkanlarımız çerçevesinde en iyi, dünya çapında en iyi hocalardan birini getirdiğimize inanıyorum. Bunu getirmek, bunu yapmak, bunu başarmak kolay değil. Ama bir hoca gelecek de hemen her şey toz pembe olacak diye bir şey yok. Bu da bir süreçtir. Ama ben inanıyorum ki Jorge Jesus'un liderliğinde mutlu sona ulaşacağız. Tabii ki Upuzun bir sezonda inişler, çıkışlar olacaktır. Hiç kimse bir ligin bütün maçlarını kazanarak şampiyon olmuyor. Tarihte görülmemiş. Dünyanın hiçbir yerinde neredeyse görülmemiş. Bir kere biz 67 yılında namağlup şampiyon olmuştuk. Yalnız bu engebeli yollara girdiğimiz zaman sizlerden ricam her zamandan çok kenetlenmeniz, her zamandan çok destek vermeniz ve bunun zaten hesabını sezon sonunda hep beraber yapacağız. Ancak daha Bismillah demeden dakika bir gol bir misali yine sosyal medyada camiamız nezdinde bir karışıklık, bir ayrıştırma olması için malum ve bunları da yakında açıklayacağım, malum hesaplar çalışmaya başladılar. Ya birkaç gün önce hocamızı istifa ettirdiler. Bunlar inanın bana ve yönetimime hiç etki yapmazlar. Ama üzülerek görüyorum ki samimi, iyi niyetli, sadece Fenerbahçe'nin başarısını isteyen, ancak konulara hakim olmadan, satır arası okumadan bu furyaya katılabilen taraftarlarımız oluyor. İnanın boşa vakit harcıyorsunuz. Kenetlenin Fenerbahçe'nin etrafında. Tribünlerin son 14 haftada nasıl olduğunu hepiniz gördünüz. Bu tribünler Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götürecektir. Hep beraber omuz omuza, el ele, kalpler beraber şekilde yeni sezona tüm branşlarda hazırlanalım ve takımlarımıza en büyük desteği verelim. Hepinize tekrar bayramımızı kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, nice bayramlar diliyorum. Fenerbahçe çok yaşa. Son olarak bir şey daha ifade etmek istiyorum. Onu başında söyleyecektim, atladım, kusura bakmayın. Dikkat ederseniz ben Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Erol Bey, Sayın Ömer Okan, Yüksek Divan Kurulu Başkanımız, Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz hepimiz maske taktık bugün. Bir hastane ile ilişkisi olan biri olarak söylüyorum. Covid katları tekrar dolmaya başladı. Aylardır yoğun bakımlarda hasta yoktu. Tekrar yoğun bakımlara hastalar yatmaya başladı. Ve eminim hepiniz uzun zamandır duymadığınız eş, dost, akraba, konu, komşu, iş yerinde birilerinin Covid olduğunu duymaya başlamışsınızdır. O yüzden biz sporcular nezdinde de artık önlemlerimizi arttırdık. Biz de affınıza sığınarak bugün de maske taktık. Ama tekrar ediyorum, lütfen bu konuda eskisi gibi hiç olmazsa biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olmaya herkesi davet ediyorum. Allah korusun bir dalgayla tekrar tribünler boşalmasın. Her şeyden önce sağlık. Tekrar hepinize güzel bir kalan yaz dönemi diliyorum. Sağ olun, var olun.